Merhaba, ben Güven İslamoğlu, Yeşil Doğa programı ile yine karşınızdayız. Eskişehir'deyiz. Eskişehir Doğançayır köyündeyiz. Gerçekten muhteşem bir manzara var. Sessizlik, sakinlik, huzur, toprağa yakın olmak gerçekten çok güzel. Toprağın kokusunu almak gerçekten çok güzel. Burada güzel bir hikaye ekrana getireceğiz. Burada doğmuş, büyümüş bir kadın hikayesi olacak. Bir kadın hikayesi olacak. Babası kendisine demiş ki, kızım demiş, okumazsan sen de benim gibi çektiklerimi çeker, çiftçi olursun demiş. O da okumuş, yurt dışına gitmiş, geri dönüp ülkesinde çiftçi olmaya karar vermiş. İşte bu kadının hikayesini, Hayriye Kuşçu'nun hikayesini ekrana getireceğiz. Gelip burada çiftçilik yapmakla kalmamış, bütün kadınları da bu işin içine katarak bir de kooperatif kurmuş.
Çocukluğum bu köyde doğup büyüdüm. Eskişehir Seyitgazi'nin Doğançayır köyünde doğup büyüdüm. Ve aileyle hep tarlada üretim yaparak ve bunlara bakarak büyüdük. Sonrasında babam hep şey diyordu, eğer okumazsan bu hayatı yaşayacaksın diyordu bana. Biz de o zamanlar tabii çok zor geliyordu çocuk olduğum için ve üniversiteyi bitirdim. Sonra İngiltere'de başka bir bölümde üniversiteyi okudum. Oraya giderken de babam şöyle bir şey söyledi. Nereye gidersen git, tekrar ülkene gelip hizmet edeceksin. O vesileyle eğer gelmezsen hakkımı helal etmem dedi ve ben tekrar ülkeme döndüm. Döndüğümde de şunu fark ettim. Yabancı bir ülkede yaşamak gerçekten çok zor. Kendi ülkemizde, kendi topraklarımıza sahip çıkarak, üretim yaparak bir gelir elde edebileceğimizi bildiğim için hem kendi adıma hem de benim gibi modern hayatın içerisinde bulunan kadınları entegre ederek böyle bir çalışma başlattım. Yani topraktan sofraya, sofradan toprağa dedim. Bir kooperatif kurdum. Kooperatifle birlikte iki kadın başladık. Şu an 340 kadınla üretim yapıyoruz. Türkiye'nin 7 bölgesinde 34 ilde bizim gibi modern hayatın içerisinde, iş hayatının içerisinde olan kadınları toprağa yönlendirdik. Şimdi istiyoruz ki toprak sahibi olan gençlerimizin, kırsaldaki gençlerimizin şehre göçmesini engelleyebilmek için onların ürettikleri ürünlere spesifik ürünler katarak, katma değeri yüksek ürünler üretmelerini sağlayarak da ülke ekonomisini ve kendi ekonomilerine katkı sağlamalarını hedefliyoruz.
3 yılda ciddi bir çalışma içerisine girdik. Ürettiğimiz şeyler klasik üretimden farklı. İşte mor patates üretiyoruz, tomatillo üretiyoruz, beyaz patlıcan üretiyoruz. İşte mısır, ayçiçek, pancar, bunun yanı sıra yemelik soğan, patates de ekiyoruz. Ama işte spesifik ürünler sokarak da birazcık insanların ilgisini çekerek böyle sosyal medyada, haberlerde, basında daha doğrusu yer alarak insanların ilgisini çektik. Ve bize Türkiye'nin dört bir tarafından talepler gelmeye başladı. Biz de ekibinize katılabilir miyiz? Biz de sizinle çalışabilir miyiz? Bize destek olur musunuz? Biz ne yaptık? Şimdi Eskişehir Kadın Eli Kooperatifi olarak üreten her kadının ürettiğini büyük market zincirlere satıyoruz ve bununla da iyi bir gelir kaynağı oluşmasını sağlıyoruz. Yani ederinde satıyoruz. Çiftçinin para kazanmasını sağlıyoruz.
Aracıyı çıkardınız arada.
Aracılar yok. Gittiğimiz her ilde arazileri işte tespitini yapıyoruz. Uydudan arazi tespiti yapıyoruz. Verim haritasına bakıyoruz. Ona göre o bölgedeki toprak yapısı çok fazla bozulmamış toprakları kiralıyoruz ve o bölgedeki ihtiyaç sahibi kadınlara ekmeleri için parselliyoruz. Mesela 10'ar dönüm, 20'şer dönüm ne kadar arazi kiraladıysak onları onlara parselliyoruz. Tohum ve gübre desteği veriyoruz. Sonrasında üretim sonrasında onlarla onu hani sözleşmeli tarım yapmıyoruz ama anlaşarak bir protokol imzalayarak üretim yapmalarını sağlıyoruz. Tohum desteğini biz veriyoruz. Üreticiden para kesmiyoruz. Ya da işte ondan 3'e alıp 5'e satmıyoruz. Bizim anlaşmamız ne kadara alıyorsak o kadara satıyoruz. Büyük çalıştığımız diğer illerde hani Amasya'da, Erzurum'da, Ağrı'da, Iğdır'da, Van'da, işte Mardin'de, Hatay'da, Adana'da, Sakarya'da, yani daha sayamadım, Sivas'ta, Eskişehir'de, Bilecik'te, Kütahya'da, bu bölgelerdeki kadın üreticilerin ürettiklerini işte siz mesela 20 ton üretiyorsanız sizden 20 ton alıyoruz. 50 ton üretenden 50 ton alıyoruz. 40 ton üretenden 40 ton alıyoruz. Bunları bir havuzda biriktiriyoruz ve bunları toplu halde satıyoruz. Gelen geliri de kimin ne kadarsa ona göre pay ediyoruz ve bunların hepsini şeffaf bir şekilde yapıyoruz. Yani
Ama siz burada aracı değilsiniz siz burada.
aracı değilim. Aslında satışta aracıyım ama kar marjlı bir aracı değilim. Evet.
Önemli olan da o zaten.
Kooperatifin zaten amacı bu. Üreticilerin kazanması. Bizim ülkemizde bu sistem çok farklı algılanmaya başladı. Herkes kendine pay biçiyor.
Ben kendime ya da benim ekibimdeki diğer arkadaşlar kendine pay biçmiyoruz. Biz evet bir sermayemiz var ama bu sermayeyi bir kanalda topluyoruz ve bu kanaldan da ihtiyaç sahiplerine destek oluyoruz.
Bunu yapmanız için bir amacınız olması lazım. Evet. Amacınız ne?
Amacımız herkesin toprakla bir araya gelmesini sağlamak. Atalarımızdan kalan topraklarımıza sahip çıkıp çocuklarımız özellikle, bunun temeli eğitimden geldiği için çocuklara da bunu aktarabilmek için uğraşıyoruz. Çünkü bu topraklar bize ait, bu vatan bize ait. Üretim yapmazsak hep dışa bağımlı kalacağız. Yeni gelen jenerasyonu birazcık da bu işe entegre etmek istiyoruz. Biz örnek olalım onlara, onlarla ortak bir çalışma yapalım ki güzel şeyler çıkaralım istiyoruz.
Bu elindekiler ne patatesi?
Patates. Mor patates.
Mor patates. İlk defa mı görüyorsun?
Evet.
Öyle mi? Ama sizin okulun herhalde bu bahçe.
Bilmiyorum sanırım.
Sanırım. <laughs> Peki. Bugün bayağı yardımcınız var.
Var var maşallah, güzel topluyorlar.
Güzel mi topluyorlar?
Gerçekten güzel topluyorlar bunlar.
<laughs>
Hep top, vallahi şu kovayı doldurdular. Gene öyle bir kova doldurdular yani.
O zaman işçiye ihtiyaç yok.
Ay, ihtiyaç yok, bunlar var ki bizi niye getirdiler ki?
<laughs> Siz bırakın onlar çalışsın zaten.
<laughs> Vallahi çalıştılar, çok güzel yapıyorlar. Baksana bunlar maşallah.
Süper.
Bunlar gelecek. Gelecek nesiller bunlar.
Süpersiniz.
Ya gelecek nesiller bunlar.
Evet.
Ne yazık ki eğitim sistemin içerisinde toprakla iştigal eden, toprakla bir arada olan bir model uygulayamıyoruz. Dedik ki biz böyle bir modeli okulumuza taşıyalım. Burada mor patates uygulaması var. Mor patates üretiminden hasatına kadar süreci çocuklarımızla birlikte yaşıyoruz. İstiyoruz ki toprağı ellerinde hissetsinler, tohumu hissetsinler, hasatı hissetsinler. Bu konuda da görüyoruz ki çok başarılıyız şu an. Babam da biz aile olarak bir cumhuriyet ailesiyiz. Cumhuriyetin sayesinde bu kazanımları elde ettik. Çiftçi bir aileden geliyoruz. Uzun yıllardan beri hala ailemiz çiftçilik yapıyor. Toprağa karşı bizim özel bir şeyimiz var. Traktörü de babam kullanıyor. Ekimini de babam yaptı zaten.
Araziler?
Babamın ailesine ait.
Ha öyle mi? Ha, yani bu aslında bu mor patatesten kazançtan çok bir farkındalık için.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Bunları çekirdekten yetiştirirsek yarının bu ülkenin her toprağına, her karışına sahip çıkarlar.
Fevzi Bey kendisi eski milletvekili. <laughs> İş insanı ama hala toprakta traktör sürüyorsunuz.
Evet.
Bırakmadınız onu.
Hayır hayır. Yaşım şu anda 73 bitti, 74'e girdim. Hala uğraşıyorum. Kekiğim var. Ondan sonra yoncalarım var. Hepsine böyle etrafa örnek olmaya çalışıyorum. Türkçesi bu.
Biz de ceplerimizi doldurduk.
Ha. Doldurdun mu? Ne yapacaksınız?
Eve götüreceğiz.
Eve götüreceksiniz.
Yiyeceğiz. Kansere iyi geliyormuş.
Ne?
Evet. Kansere iyi geliyormuş.
Siz canavar gibisiniz ya. Sizin hastalıkla ne alakanız var? <laughs> Öyle mi dediler size?
Olsun. Evet.
Ha, çok güzel. <laughs> Kansere iyi geliyormuş. <laughs> Mutlusunuz.
Çok. <laughs> Çocuklarla bugün hasatımızı yaptık. Onların toprağa temas etmesi ve onlardan dönen enerjiyi hissetmek muhteşem bir şey.
Çocuklara sorun neye yararı varmış? Abi diyor kansere yararı varmış diye. Bir tek onu öğrenmişler herhalde.
Biz aslında anlatıyoruz hani bunun güçlü bir antioksidan, antisiyonin ve hyaluronik asit olduğunu. Genç kızlar çok hızlı bir şekilde topladı. Cilde çok iyi geldiğini söyledim. Onlara birkaç karışım önerimi yaptım. İşte dediler ki sivilcelere iyi geliyor mu dedim. Harika, çünkü <laughs> hyaluronik asit içeriyor dedim. İşte formülleri aldılar, hem ceplerine doldurdular hem hasatı yaptılar. İstiyoruz ki bütün illerde üretilsin. Her sofraya muhakkak girsin istiyoruz. Bu yüzden çoğaltmaya çalışıyoruz. Burada çocukların ürettiklerini tohum olarak satacağız biz. Burada tohum üretiyoruz şu an.
Bizim diğer beyaz patatesle ne farkı var bunun?
Bunun glisemik indeksi düşük, karbonhidrat seviyesi düşük. İçerisinde demir, ferritin içeriyor. Hyaluronik asit, antisiyonin ve antioksidan içeriyor. Yani rengi mor. Diğer patateste nişastası çok yüksek, karbonhidrat seviyesi yüksek, glisemik indeksi yüksek olduğu için tüketimde hani vücutta yağ oranını arttırıyor. Bu tam tersi yağ yaktırıyor.
Ben çok mutluyum. Çünkü biz toprağı işlerken ona bakarak işliyoruz. Onu zehirleyerek değil. Biz toprağa tekrar gençleşmesi için uğraşıyoruz. Bunun için üniversiteden hocalarımızla, profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Ziraat mühendislerimizle çalışıyoruz. İşte ilaçlamaları bile doğal yöntemlerle, tıbbi aromatik bitkileri kullanarak yapıyoruz. Aynı zamanda böcekten koruyabilmek için de bizim Eskişehir Kütahya yolunda 16 dönüm bir lavantamız var. Sırf bunun için ektik tıbbi aromatik bitkileri. Lavantanın suyunu kaynatıyoruz. Sırt pompalarına koyarak patateslerin hepsini bununla ilaçlıyoruz. Yani tamamen doğal yetiştiriyoruz.
Biz şu anda üretiyoruz ama şu anda ürün para yapmıyor. Yapmadığı için de bir sene yapıyor, bir sene yapmıyor. Seneye de bu sefer ekemeyecek duruma düşeceğiz. Ekemeyecek duruma düştüğümüz zaman bu sefer de halk da pahalayacak. Onun için bir ihracatın önü açılması lazım. Değilse bu ürünler elimizde kalır.
Şimdi biz Hayriye Hanım'la röportaj yaptık. Hiç bundan bahsetmediniz siz bize.
Biz satıyoruz çünkü.
Siz satıyorsunuz. Onlar nasıl satamıyor?
Biz şöyle, biz kooperatif olarak satışını yapıyoruz ve biz kâr marjı gütmüyoruz demiştim ya size.
Mesela beyefendi size satabilir mi?
Biz şu anda karımız zaten yok.
Biz bayanlarla çalışıyoruz.
Erkeklerin durumu vahim o zaman. <laughs>
Yani şu anda çiftçi malını üretmiş ama malını satamıyor. Şu anda iş piyasada alıcı yok.
Siz ne kadara sattınız bu soğanı bu hafta?
Biz şu anda biz soğanı 4000 liraya satıyoruz. Şu anda 4000-4500 liraya zor satıyoruz.
Ben alayım 4000 liradan senden.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ne kadar isterseniz alın. Gelin 1000 ton vereyim size.
Ülkenin %5'lik soğan tüketimini biz karşılıyoruz Eskişehir Kadın Eli Kooperatifi olarak.
Ha.
Üreten her kadına destek veriyoruz ve onların ürettiklerini de büyük market zincirlere satıyoruz. Hem ithalatını hem ihracatını yapıyoruz.
Ama Türkiye
Bizim bunlar da alın.
Ve biz Tarım Bakanlığı'yla ortak çalışmalarımız var. Onlarla birlikte çalışarak yapıyoruz. Ama siz burada bireysel çalışmalarınızda hani aynı köydeyiz. Sen gelip bana söylemezsen ben nereden bilebilirim senin sıkıntı yaşadığını? Bize destek oluyorlar.
Şimdi bunu bu vaziyette almazlar öyle mi? Bu vaziyette Oo.
Almazlar. Bunu satamazsın.
Biz zaten bunu 10 trilyon para vermişiz. Bunu bir de geri...
Bak kurban olduğum 10 trilyon para vermişiz diyorsun ama bak bu soğan burada cücüklemiş.
He. Ya. Ya işçi yok.
Bunu sen bunu alıp Markete koyduğunda bunu gelen müşteri almaz.
Ha, İşçiler öyle yapıyor.
Bunu kabul emedi. Sen işçiyi düşünüyorsun ama onlar da belli sepetleri düşünmek zorunda.
Hayır, işçiyi düşünüyorsun değil. İşçi bunu bu vaziyette koydu. Biz bunu bir daha boşalttırıp bir daha doldurtturursak al bir 10 trilyon daha.
O zaman daha ucuza yok.
İçinden nasıl çıkalım onun o zaman?
İşte orada da ben sana destek olurum işçi konusunda. Biz doğaya zarar veriyoruz. Bunun bedelini de çok ağır ödüyoruz. İşte bunun önüne geçebilmek için biz kadınların, kadınlar doğurgandır, kadınlar üretkendir. Üreterek ve insanlara örnek olarak ve onlara yol açarak böyle bir çalışma içerisindeyiz. Yani bunu entegre etmem lazım. İnsanlara bunu aktarmamız lazım.
Bu haftalık da bu kadar. Toprakla barışmak zorundayız. Bizi biz yapan kabiliyetlerimizi geliştirmek zorundayız. İleride büyük bir iklim kriziyle karşılaşırsak onlara ihtiyacımız olacak. Topraktan uzaklaşmayalım diyoruz. Topraklarımızı koruyalım diyoruz. Zaten programı bunun için yapıyoruz. Burada güzel bir örneğini gördünüz. Bir kadın girişimcinin başlattığı bir hareket çocuklara kadar ulaşmış. Bu hikayeyi ekrana taşımaya çalıştık. Bunlar gibi yüzlerce hikaye olması bizi sevindiriyor. Hafta bir başka yerde bir başka hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.